Evet kardeşlerim, bana sosyal medyadan gelen en çok sorulan soruyu cevaplayacağız şimdi. İnşallah. Kardeşlerim, namaz kılmayan bir mümin insanın ölümü nasıl olur? Kolay mı olur, zor mu olur diye sormuşlar. Namaz kılmayan bir mümin insan son dakikalarında şeytana muhatap olur. Şeytan onunla konuşma yapar. Nasıl bir konuşma bu? Birincisi zaten ani ölümle sonuçlanabilir bunun sonu. Atıyorum şuradan giderken kafana bir kiremit düşer evinin üstünden. Aniden ölebilirsin. Şehadet getirmene nasip etmez Allah Teala Celle Celaluhu. Kardeşim şeytan gelir. Der ki o zaman çok susamış oluruz. Al bu suyu der, iç der. İmanını bana sat der. Sen de seni koruyacak namazın olmadığı için, orucun olmadığı için, iyi amellerin olmadığı için şeytana imanını satarsın. %99.9. Allah sana yardım etmez. Namazını kılmamışsın. Allah seni günde 5 defa yanına çağırıyor, huzuruna çağırıyor. Sen gitmemişsin. Keyfe keder yaşamışsın. Cumadan cumaya, bayramdan bayrama namaza gitmişsin. Son dakika Allah beni şeytandan korusun. İşte kardeşim öyle olmuyor işte. Allah'ın rızasını kazanmak için, Muhammed Aleyhisselam'ın son dakika yanımıza gelmesi için güzel kardeşlerim, namazı kılacağız, sünnete ibadet edeceğiz, sünnete itaat edeceğiz. Oruç tutacağız, iyi ameller işleyeceğiz, kötülüklerden kaçınacağız, şeytandan kaçınacağız, en ufak vesvesede ona yenilmeyeceğiz. Bu şekilde olursa Muhammed Aleyhisselam son dakika yanına gelir ve der ki senin şehadet getirmene imkan sağlar, biraz yardım eder. O şekilde de imanlı bir şekilde ölürsün inşallah. Şeytan geldiği zaman, sana su verdiği zaman o kızgınlıkta, o susamışlıkta onun suyunu içer ve şeytana iman etmiş olursun güzel kardeşim. Allah muhafaza, bundan bizi Allahu Teala Hazretleri korusun. Peki acısı nasıl olur? Nasıl zorlukta can verir bu insan? Şöyle anlatayım kardeşim. Bu şekilde rivayetler çok. Mesela canlı canlı koyunun derisini, canlı canlı bir koyunu yüzdüğünüzü düşünün. O koyunun çektiği acı nasılsa sen de can verirken namazlarını kılmayıp Allah'a isyan ederek öldüysen eğer, o son dakika o koyunun çektiği koyunun acısını sen 2-3 kat daha çekersin. Eğer Allah-u Teala'nın razı olduğu kul olarak ölürsen tereyağından kıl çeker gibi canımızı veririz inşallah ve mahşerde Rabbimize suallerine, sorularına cevap veririz. Yoksa şeytana yeniliriz ve imanımızı kaybedebiliriz kardeşim. Allahü Teala'yı kızgın bulmak istemiyorsak Allah'ın farz ibadetlerini yerine getireceğiz. Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetini sımsıkı yapışacağız kardeşim. Bu şekilde olursa tereyağından kıl çeker gibi canımızı veririz inşallah.